Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şeyda Öğretmen. Bugün sizlerle fonksiyonlar konusuna giriş yapacağız. Öncelikle fonksiyon nedir? Bir başlayalım. A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere. Ne demek? A ve B kümelerim olsun ve boş olmasın, mutlaka birer elemanı olsun en az. A'nın her elemanını B'nin yalnız bir elemanına eşleyen ilişkiye A'dan B'ye fonksiyon denir diyor. Yani mesela A'nın elemanlarını bir yazalım. A, B, C olsun diyelim. B'nin elemanları 1, 2 olsun. Hiç fark etmez. Diyor ki A'nın her elemanını B'nin yalnız bir elemanına eşleyecek diyor. Hadi şurada 3 yazalım bir de. Yani A yalnızca 1'e gidiyorsa 1'e gidecek. A 2'ye gidemez. B 2'ye giderse başka 1'e ya da 3'e gidemez. Yani B'nin değeri sadece 2'ye gidebilir. C de 3'e gidebilir diyebilirim. Tabii ki C de 1'e gidebilir. B de 1'e gidebilir ama C aynı anda hem 1'e hem 3'e gidemez. Bu tanım bize bunu söylemek istiyor. Ve biz diyor A'dan B'ye fonksiyonu şu şekilde gösteriyoruz. Ben bunu gördüğüm zaman A'dan B'ye fonksiyon olduğunu anlayacağım. Bu gösterimde A'mız tanım kümesi, B'miz değer kümesi. Peki değer kümesinin eşleştiği elemanlara tanımlardan değere eşleştiği elemanlara da görüntü kümesi diyoruz. Yani mesela burada bak. A kümem benim tanım kümem. A, B ve C tanım kümesi. Tanım diyelim. Değer kümem B kümesi. Yani 1, 2 ve 3. Ve ben görüntü kümesine ne yazıyorum? A'dan gelip B'den eşleşen elemanlara. Burada B'de mesela biz 1'i, 2'yi, 3'ü hepsine eşledik. Ama görüntü kümemi oluşturduk. Mesela burada bir tane de 4 olsaydı. A'daki hiçbir eleman 4'ü eşlemedi. 4 açıkta kaldı. Bu sefer benim değer kümem 1, 2, 3, 4 olacaktı. Çünkü biz B'ye değer kümesi dedik. Görüntü kümem yine 1, 2, 3 şeklinde kalacaktı. Sadece eşleştiklerini ben görüntü kümesi olarak alıyorum. Açıkta kalanlar değer kümesinin içinde.
Görüntü kümesini F A ile gösteriyoruz. A'dan B'ye tanımlanan bir fonksiyonun. Burada da onu söylemiş. Hemen geçtim. Uygulamasına bakalım bunun. A'dan B'ye diyor bir fonksiyon tanımlanmış. Tanım kümesini, değer kümesini ve görüntü kümesini bulunuz diyor. Tanım kümesi dediğim şey A kümesiydi. O zaman tanım kümesine ben ne diyeceğim? A kümesinde olan elemanları yazacağım. 1, 2 ve 3. Değer kümesi dediği şey neydi arkadaşlar? B kümesi. B'de gördüğüm bütün elemanları yazacağım. A, B, C ve D. Peki görüntü kümesi dediği şey neydi? Görüntü kümesi de yani FA dediği şey de A'dan gelip B'den eşleşenler. Bak burada sadece A, B ve D eşlenmiş. C açıkta kalmış. A, B ve D. Görüntü kümem bunlar. Sadece eşleşenler. C'yi yazmıyorum. Ben bu durumda aslında şey diyebilir miyim? Görüntü kümesi değer kümesinin bir alt kümesidir. Evet. Görüntü kümesindeki her eleman değerde mutlaka vardır. Ama değerdeki her eleman mesela C gibi görüntüde olmak zorunda değildir. C'de açıkta eleman kalabilir. Buna bakalım. Şeması verilen diyor A'dan B'ye tanımlanan fonksiyonun tanım kümesini, değer kümesini ve görüntü kümesini bulup f fonksiyonunu liste halinde yazınız diyor. Hemen bakalım, biz biliyoruz bunu. Tanım kümesi. Tanım. İlk olan yani A'dan tanımlanan elemanlar A, B, C ve D. Değer kümem. Değer kümesi B kümesiydi arkadaşlar. O zaman 1, 2, 3 ve 4. Görüntü kümesi. Görüntü kümesi A'dan B'ye eşleyebildiğim, B'deki elemanlar tabii ki. Neleri eşleyebilmişim? Sadece 2 ve 3. Bak görüntü kümemde 2 ve 3. Şimdi ben bunu liste halinde yazacağım. A diyorum, F eşittir dedim. A nereye gitmiş? 2'ye. O zaman A'yı 2 ile eşledim. Parantezi kapattım, virgül. B. B kime gitmiş? 2'ye. B'yi de 2 ile eşledim. Buna liste yöntemi diyoruz. C. C'yi 3 ile eşledim. D'ye bakıyoruz. D'yi de 3 ile eşlemişim. Tanım kümesinde boşta eleman kalamaz arkadaşlar. Mutlaka hepsini B'ye göndermek zorundayım. Ama B'de öyle bir zorunluluk yok. Açıkta eleman kalabilir. Şeması verilen eşlemenin fonksiyonu olup olmadığını bulunuz diyor. Bu neden fonksiyon değil? Çünkü bak değer kümesinde açıkta eleman kalabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama tanım kümesinde açıkta eleman yani eşleşmeyen eleman kalamaz. Buradaki 3 hiçbir B'deki elemanla eşleşmediği için bu şema bir fonksiyon belirtmez.
A'dan B'ye tanımlanan bir fonksiyonun değerler tablosunu vermiş, şema halinde vermiş. Yani bu ne demek? Fx dediğimiz şey görüntü kümesiydi. A 3'e gitmiş, B 6'ya gitmiş, C 5'e gitmiş, D 7'ye gitmiş demek. Hemen bunu şema ve liste yöntemiyle gösteriniz diyor. Şema dediği şey bu. A, B. A'daki elemanlarım neydi? A, B, C, D. Hemen yazalım. A, B, C, D. B'deki elemanlarım 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen bakıyorum. Bana ne diyor bak tabloda? A 3'e gitmiş. Hemen A'yı 3'e gönder. B 6'ya gitmiş. Hemen B'yi 6'ya gönder. C 5'e gitmiş. C'yi 5'e gönderelim. D 7'ye gitmiş diyor. D'yi de 7'ye gönderelim. Bak tanım kümesinde açıkta eleman yok. Ama değer kümesinde açıkta eleman kalabilir. 4'e hiçbiri eşleşmemiş. Bunu şema yöntemiydi. Bir de liste yöntemiyle gösterelim. Liste yöntemiyle göstermede ne yapıyoruz? F diyoruz. Hemen bir süslü parantez. Sonra küçük normal paranteze devam ediyorum. A 3'e gitti. Şuradan da bakıp yazabilirim. Şuradan da daha kolay olur. B 6'ya gitti. Kapat parantezi virgül. C 5'e gitti. Kapat parantezi. D 7'ye gitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu şema yöntemiyle gösterimi, bu da liste yöntemiyle gösterimi. Değerler tablosuna göre diyor. Bak bu görüntü kümesi değil mi? Eksi 3 10'a gitmiş. Eksi 1 2'ye, 1 2'ye, 4 17'ye, 5 26'ya. Görüntü kümesindeki elemanların toplamını bulunuz diyor. Zaten şu bana verdiği görüntü kümesi. Ben bunu şema halinde çizmeye kalksam bak. Mesela eksi 3 var, eksi 1 var, 1, 4 ve 5 var. Bu tarafta da AB desek mesela ne var? 10, 2, 17, 26. Burada daha da olabilir. Bilmiyoruz. Bize sadece görüntü kümesini vermiş fx diyerek. Eksi 3 10'a gitmiş. Eksi 1 2'ye gitmiş. 1 2'ye gitmiş. Bak 1 de 2'ye gitmiş. 4 17'ye gitmiş. 5 26'ya gitmiş. Şimdi burada açıkta eleman olabilir. Daha fazla eleman olabilir. Ama burada açıkta eleman olmayacaktı ve buradaki A kümesindeki elemanlar mesela eksi 3 hem 10'a hem 2'ye gider diyemiyorum. Yalnızca bir tane değere gidebilir. Görüntü kümesindeki elemanlar zaten hiç bunu çizmeden bile bakabilirdik. 10, 2, 17 ve 26. 2'yi iki kez yazmıyorum kesinlikle. Böyle bir hataya düşmeyin. Zaten bu bir küme. Kümede aynı elemanı iki kez yazmıyorduk. Burada sadece hem eksi 1'in hem 1'in 2'ye gittiğini söylemiş. Şurada okla da gösterdiğimiz gibi. Ben bunu topladığım zaman 2, 7 daha 9, 6 daha 15, elde var 1, 4, 5. Görüntü kümesindeki elemanların toplamı da 55 oluyor. Dersin testi. Hadi hemen kısaca testimizi de yapalım. F diyor A'dan B'ye tanımlanan bir fonksiyon olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şu F A dediği şey görüntü kümesi. Görüntü kümesi neydi? B'deki eşleşen elemanlar. O zaman B'de eşleşen elemanlar hangileri? Hemen bakalım. 2, 3 ve 4. Bunun eleman sayısı 3'tür diyor. 3 müdür? Evet, 3'tür. B diyor eşittir FA'ya. Böyle bir şey yok. B FA'ya eşit olamaz. Çünkü B'de açıkta elemanlar kalmış. B kümesi dediği şey 1, 2, 3, 4, 5. Ama biz FA'yı sadece 2, 3 ve 4 bulduk. 2 yanlış. FA eşittir FD'ye diyor. FA dediği şey A nereye gitmiş? A 2'ye gitmiş. O zaman FA dediği şey 2. FD, D nereye gitmiş? O da 2'ye gitmiş. Evet, bu doğru. FB artı FC 7'dir diyor. B nereye gitmiş arkadaşlar? A'dan B 4'e gitmiş. Artı C nereye gitmiş? C de 3'e gitmiş. Bunların toplamı 7'dir diyor. Evet, bu da doğru. 5'e bakalım. B'den diyor görüntü kümesini çıkarırsam geriye diyor 1 ve 5 kalır diyor. Ya da B'de olup diyor görüntü kümesinde olmayan elemanlar 1 ve 5'tir diyor. Doğru mu? Bu da doğru arkadaşlar. O zaman hangileri yanlıştır soruyordu bana. Yalnız 2. Çünkü B kümesinde biz 1, 2, 3, 4, 5 var dedik. FA'da 2 ve 3, 4 var dedik. Yani B'de olup A'da olmayan, FA'da olmayanlar sadece 1 ve 5'ti. 4'tü. 5. şıktı o yüzden önermede. Bu yüzden doğru ama 2'yi kesinlikle yanlış dedik. A'dan B'ye tanımlanan bir fonksiyonun görüntü kümesi o FA olduğuna göre FA kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Görüntü kümesi dediğim şey B'de eşleşen elemanlar değil mi? Burada eşleşenler ne? Sadece 1, 2 ve 3. Direkt Denizli diyorum. Bak işlem hiçbir şey yok. 10 saniyede çözebildiğim bir soru. Zaten bunun da 7 saniyesini okurken harcıyorsunuz. A'dan B'ye fonksiyonun değerler tablosuna göre B kümesinde eleman sayısı en az kaç olmalıdır? Bak şimdi. İki tane kümen var. Soldaki tanım A.
Sağdaki B değer kümesi. Görüntü kümesi de bu B'nin içindeki elemanlar değil mi? Kaç tanesi eşleşmişse artık açıkta eleman da kalabilir. Şimdi bak burada eşleşenler neler? 1, eksi 3, değer kümesi şu aşağıdaki görüntü kümesi, eksi 2 ve 6. Şimdi B kümesinde en az bunlar olmak zorunda değil mi? Açıkta eleman kalabilir ama A'dan gelip eşleşenler en az bunlar olmak zorunda. O zaman B'nin eleman sayısı en az 4 olmak zorunda. 4 ve daha fazla. İstediğim kadar istersen ben B kümesine 1000 tane eleman yazarım. Sadece görüntü kümesi 4 elemanlı ve B'de en az bu görüntü kümesi zaten B kümesinin değer kümesinin alt kümesi olduğu için B en az 4 elemanlı olmak zorunda diyebilirim arkadaşlar. Peki de hızlı bir giriş yaptık. Daha çok tanım ve değer kümesi, görüntü kümesi üzerine konuştuk bu videoda. Devamı için takipte kalmayı unutmayın. En kısa zamanda fonksiyonların devamını çekeceğim. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi unutmayın.